Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam yine birlikteyiz. Güzel bir örnekle karşınızdayım. Özellikle iki renkli çalışacağımız, çok basit bir şekilde uygulanan, bir o kadar da güzel duran ve son günlerde gerçekten çok popüler olan örneklerden bir tanesini uygulamak istiyorum sizlerle birlikte. Bebek örgülerinde veya kendinize yapacağınız örgülerde örneği istediğiniz her yerde çalışabilirsiniz. Ona göre ipinize uygun şişinizi alıp örneği uygulamaya isterseniz başlayalım. Bir adet desenimiz toplam 7 ilmekten oluşuyor. Yani örneğimiz için 7 ve 7'nin katlarından oluşan ilmek sayısı atıyoruz. İlmekleri özellikle ana renk ve kullanacağınız alternatif renk olarak uygulayın. Yoğunlukta arkadaşlar alternatif renk kullanılıyor. Ona göre ipinizi tercih edip ilmeklerinizi ona göre atabilirsiniz. Ben gri renkli ipimle toplam 14 tane ilmek atıyorum. Sonrasında kenarına 2 tane ilmek ekliyorum. Bu desenimize ait olacak ve en son 2 tane kenar ilmeği ile birlikte bir düz bir tersten oluşan şöyle 2 sıralık bir lastik örgüsü çalışıyorum. Sonrasında hemen örneğin birinci sırasına kullanacağınız diğer renkle başlıyoruz. Örneğimizin birinci sırasını ön yüzden kurarak başlıyoruz. Pembe olan rengimizle ön yüzden bir sıra düz olarak örüyoruz. Tüm ilmeklerimi ön yüzden pembe rengimle bir sıra düz örüyorum. Kenar ilmekleri dahil örüyoruz çünkü renk değişikliği yaptığımız için arkadaşlar. İkinci sıraya geliyoruz. Örneğin tersine. Burada da tüm ilmekleri baştan sona ters olarak örüyoruz. İkinci sıramızda tersinden tamamladık. Üçüncü sıramızda yine renk değişikliğine kullandığım ana rengime geçiş yapıyorum. Kenar ilmeğim dahil ön yüzden bütün ilmeklerimi tekrar düz olarak örüyorum. Üçüncü sıramız yine ön yüzden tüm ilmekleri düz örerek ilerliyoruz.
Kenar ilmeğimi de düz örüp tamamladıktan sonra örneğimin 4. sırasına ve tersine dönüyorum. Bu defa renkli ipimle bir diş haroşa boyu olmasını istediğim için yine tersinden de tüm ilmekleri bir sıra düz olarak örüyoruz. Ve ön yüzdeki bir diş haroşa boyunu bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi ilk 4 sıramızı bir kez daha tekrarlayacağız sevgili arkadaşlar. Yine 5. sıramız 1. sıramızda olduğu gibi kenar ilmeği ile birlikte tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örüp aldım. 5. sıram bittikten sonra örneğimin 6. sırasına tersine dönüyorum. Yine aynı rengimle bu defa bütün ilmeklerimizi baştan sona ters olarak örüyoruz. Dediğim gibi ilk sırayı aynı şekilde tekrar ediyoruz arkadaşlar. 6. sıramı da bitirdim. Geliyoruz örneğin 7. sırasına ve ön yüze yine ana renk ipimle bir diş haroşa boyunu oluşturmak için önce ön yüzden tüm ilmeklerimi düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. 7. sıramı bitirdim. 8. sıramızda ön yüzde bir diş haroşa boyu olması için ilmeklerimi tekrar tersinden düz olarak çalışıyorum. Ve bitiriyoruz. İlk 8 sıramız bu şekilde tekrar sırası oluşuyor arkadaşlar. Örneğin 9. sırasına geliyoruz. Yine pembe olan rengimize geçiyoruz.
Şimdi bu sıra asıl örneğe şekil veren sırası diyebiliriz. O yüzden dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Kenar ilmeğimi düz örüp alıyoruz. Renk değişikliği yaptığımız için örneğimiz 7 ilmekten oluşuyordu. İlk iki tanesini düz olarak örüyorum kenar ilmeğimden sonra. Şimdi kalan 5 tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Bu 5. ilmekten tam orta kısmındaki 3. ilmeği buluyoruz. 3. ilmeğin şöyle sayalım. İsterseniz toplam 4. sıra diyebilirim. Fakat gri ile ördüğümüz haroşanın hemen alt kısmından bakın tam görünen şöyle alt kısmından uzatılmış bir ilmek alıyoruz. Sağ şişimizde duran ilmeğin yanına 2 tane düz ilmek örüyoruz. Bakın tam 3. ilmeğin ortasından almıştık. Ortadan aldığımız ilmeği örmüyoruz. 4. ve 5. ilmekleri tekrar düz olarak ördükten sonra yine aynı noktaya batıyoruz. Buradan da bir tane uzatılmış bir ilmek alıyoruz. Şöyle elinizle hafif düzeltebilirsiniz. Özellikle bu solda çıkarttığımız biraz küçüldüğü için ben şöyle parmağımla hafif onu tutuyorum. İkinci desenim için olan ilk iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın bir tane desenimiz bu şekilde tamamlanmış oluyor. Yine ikinci desenim için iki düzümü ördüm. Sonraki 5 tane ilmeği baz alıyoruz arkadaşlar. 5 adet ilmeğin tam orta ilmeğinde, yani 3. ilmeğinin 4. boşluğu fakat haroşanın bir altı diyebiliriz. Bakın tam burası. Şu nokta net olarak gözüküyor. Buradan battım. Bir ilmek aldım. İlk iki tanesini düz olarak örüyorum. 5 tane ilmeğin. Ortadaki üçüncüsünü örmeden sağ şişime alıp 4 ile 5'i tekrar düz olarak örüyorum. Bu noktaya yine aynı yerden batıp bir adet daha uzatılmış bir ilmek alıyorum. Onu böyle hafif şişimle düzelttikten sonra elimle tutup burada da iki tane ilmeğiniz kalacak. İki tane düz ilmek örüp en son kenar ilmeğimizi de örüp sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Sonra örneğin tersine 10. sıramıza geliyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane ters ilmek örüyorum. İki ters ilmeğimden sonra bakın burada uzatılmış ilmeğim var. Bunu örmeden sağ şişime alıp tekrar 2 adet ters ilmek örüyorum. Burada da ön yüzde örmediğim gri renkte olan ipim var. Onu yine örmeden sağ şişime alıp tekrar 2 ilmek ters örüyorum. Uzatılmış ilmek örmeden aldım. 2 ilmek ters ördüm.
Uzatılmış ilmek örmeden aldım. Tekrar 2 ters. Bu defa gri ilmeğim örmeden aldım. Yine 2 ters. Burada da bir tane uzatılmış ilmeğimiz var. Örmeden aldık ve 2 ilmek örüp en son kenar ilmeğimizi örüp 10. sıramızı bitiriyoruz arkadaşlar. Geliyoruz ön yüz örneğin 11. sırasına. Kenar ilmeğimden sonra 2 adet düz ilmeğimizi örüyoruz ve burada uzatılmış ilmeğimiz var. İlmeğimizin yönüne göre eğer muntazam bir şekilde çıktıysa yönünü değiştirmeyebilirsiniz. Fakat benimki buruk olduğu için şöyle önce onun yönünü sonra arkasındaki ilmeğin yönünü de değiştirip ikisini sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane düz ördüm. Bir ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Burada da yine çıkartılmış ilmeğimi alttan batıp ikisini de sağ tarafa doğru kesiyorum. Baktığınızda ilmeklerin düz bir şekilde çıkması gerekiyor. Aradaki iki düzü ördüm. Yine iki ilmeğin yönlerini değiştireceğiz. Muntazam bir şekilde gelmesine dikkat edin. Yönlerimi değiştirdim. Düz olarak geliyor. İkisini sola doğru kesiyorum arkadan alıp. Bir ördüm, bir ilmeği örmeden aldım, bir ördüm ve iki ilmeği sağ tarafa doğru kesiyorum. Sonrasından iki düz ördüm ve kenar ilmeğimi de örüp sıramızı 11. sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. En son örneğimizin tersi kalıyor. 12. sıramız bu arkadaşlar. Burada da bütün ilmeklerimizi artık baştan sona ters olarak örüyoruz. Örmeden aldığımız bu ana kadar olan gri ilmeğimizi de bu sıramızda, son sıramızda örüp örneğimizi burada tamamlıyoruz. Çabuk ilerleyen, çok güzel duran bir model gerçekten arkadaşlar. Şöyle baktığımızda tersi ve örneğimin ön yüzü bakın bu şekilde oluşuyor. Burada tercih edeceğiniz renklerle muntazam bir örnek haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan sonra yine pembe olan rengimizde birinci sıramızdan başlayarak aynı şekilde ikinci desenimizi kuruyoruz. Ben arkada böyle bitirilmiş parçamla geldim. Örneği 3 defa sizler için çalıştım görebilmeniz açısından. Bu modeli dilerseniz sadece tek desen olarak da kullanacağınız örgülerinizin alt kısmında çalışabilirsiniz. Hatta lastik yapmadan direkt örnekle başladığınızda harika bir etek ucu modeli olarak da kullanabilirsiniz. İster çocuk örgülerinde veya isterseniz kendiniz kazaklarda tercih edebilirsiniz.
Örneğimizin tersi bu şekilde. Özellikle de burada örneğin sarı renkle kullandığım bölümleri ebruli bir yünle çalışırsanız da her sırada farklı bir görüntü ortaya çıkacaktır. Bence o da çok güzel olacaktır. Bu da sizlere fikir olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok severek ördüm. Sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki örneğimize tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.